Var değil mi? İki kişi de bakar. Biri baktığını sureten tek bir suret olarak görür. Kimi o baktığından ne manalar görür, ne manalar görür, neler çıkarır. İsimlerde ihtilaf ancak mertebenin ihtilafından kaynaklanmaktadır. Yine hatırlayarım. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri Fütuhat-ı Mekkiye'sinde bir meczup ile olan hadisesini anlatmıştı. Mescitte bir mescide girdim. Mescitte meczubun biri kalktı bağırdı demişti. Ey insanlar! Siz bu mescidin şuradaki sütunlarını mermerler olarak görüyorsunuz. Vallahi bunlar ben adam olarak görüyorum. Bunlar adam dedi diyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Ben de o mescitteydim diyor. Sonra döndü. Bana doğru eliyle beni işaret ederek sen benim dediğimi anlıyorsun. Sen de benim gördüğümü görüyorsun dedi diyor. Bu da Allah ehlinden, meczuplardan. Yani orada evet madden, şeklen çoğu insanın genelinin gördüğü mermeri görüyor insanlar. Ama o mermerin hakikati cihetiyle ben onu adam olarak görüyorum diyor meczup. Yani onun bir sureti var diyor yani. İşte her şeyin bir canlılığı var. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri söylüyor. Bizim kullandığımız, oturduğumuz koltuğun, kullandığımız masanın, arabamızın bile bir canlılığı var. Bunu bilelim. Yani eşyalarımızı kullanırken, bilgisayarımızı kullanırken, arabamızı kullanırken, elbisemizi kullanırken onun da bir canlılığı olduğunu ve Allah'ı zikrettiğini bilerek onunla bir irtibat kuralım. Onunla bir ilişki içerisinde olalım. Onun şeyi bizim üzerimize hayra döner yani. Arabamız olsun, elbisemiz olsun, bilgisayarımız olsun, neyse. Aletimiz, edevatımız her neyse. Telefonumuz olsun, neyse. Onunla onun hakikatini idrak edip de o manada bir rabıta kurabilirsek, bir bağ kurabilirsek o hayra döner. Geçimsiz, bir şeyi beğenmeyen, her şeyden rahatsızlık duyan insanlara baktığınız zaman alet edevatları çok bozulur onların. Hakikaten çünkü beyin gücüyle onlara tesir ediyor. Telefonu bozulur, arabası bozulur, bilgisayarı bozulur. Neden? Bir şükür yok, tatminkarlık yok. Hep mutsuzluk hali içerisinde. Ama bu mutsuzluk da hep bütün eşyasının etrafındaki eşyalara da sirayet eder. Etrafındaki canlılara da sirayet eder. Eşine, dostuna, akrabasına da sirayet eder yani. Evet, devam ediyoruz.